İstanbul'un gri sabahlarından biriydi. Boğaz üzerindeki sis, şehrin sesini bile boğar gibiydi. Trafik henüz başlamamış, martıların çığlıkları Galata Kulesi'nin etrafında yankılanıyordu. Emir Kaya, Türkiye'nin en genç ve en zengin iş adamlarından biriydi. otuz sekiz yaşında, lüks bir hayatın tam ortasında ama kalabalığın içinde yapayalnız bir adam. Dışarıdan bakıldığında başarı, güç ve prestijle çevriliydi ama iç dünyasında derin bir boşluk vardı. Beş yıl önce karısını bir trafik kazasında kaybetmiş, o günden sonra duygularını bir kasanın içine kilitlemişti. Her sabah olduğu gibi o gün de Boğaz'a bakan cam ofisinde kahvesini içerken önündeki rakamlara daldı. Bir çalışanı kapıyı çalıp içeri girdi. "Beyefendi, bugün Sultanbeyli'deki fabrika denetiminiz var. Basın da orada olacak." Emir başını kaldırmadan soğuk bir sesle "Tamam, gerekli hazırlıkları yapın" dedi. Arabasıyla yola çıktığında şehir yeni uyanıyordu. Yol kenarında ellerinde poşetlerle okul yoluna yürüyen çocuklara baktı. Bir anlık bir huzursuzluk hissetti ama hemen dikkati telefonuna döndü. Asistanı toplantı programını anlatıyordu. Onun için günün her dakikası bir görevdi. Duyguya, rastlantıya, spontane bir ana yer yoktu. Sultanbeyli'ye vardıklarında fabrika önünde bir kalabalık vardı. İşçiler, sendika temsilcileri, gazeteciler. Emir arabadan indiğinde herkes sessizleşti. Üzerinde pahalı bir takım elbise, elinde marka bir saat. Soğuk ve mesafeli bir bakışla kalabalığın içinden geçti. Bir gazeteci yaklaştı. "Sayın Kaya, son dönemde işten çıkarmalarla ilgili iddialar doğru mu?" Emir kısa bir bakış atıp, "Şirketimiz her zaman yasal çerçevede hareket eder. Yalan haberlere itibar etmeyin" dedi. Tam o sırada fabrikanın arkasındaki boş arsada bir hareketlilik oldu. Küçük bir çocuk, elinde birkaç plastik şişe, yoldan geçenlerden para istemeye çalışıyordu. Üstü başı kir içinde, ayakkabısının bir teki yoktu. Emir istemsizce baktı. Çocuğun gözlerinde bir şey vardı. Korku, yorgunluk ve bir tür umut kırıntısı. O an kısa bir anıya kapıldı. Karısının çocuklara oyuncak dağıttığı bir günü hatırladı. Kalbi sıkıştı ama hemen bastırdı. Günün ilerleyen saatlerinde denetim bitti. Emir arabasına binmek üzereyken aynı çocuğu tekrar gördü. Bu sefer fabrikanın çöplerini karıştırıyordu. Şoförü kapıyı açtı ama Emir bir an tereddüt etti. "Dur" dedi. Arabadan indi, çocuğa yaklaştı. "İsmin ne senin?" Çocuk ürkekçe başını kaldırdı. "Ali." "Neden okuldasın?" Ali omuzlarını silkti. "Annem hasta, çalışmam lazım." Emir ne diyeceğini bilemedi. Cebinden birkaç banknot çıkarıp uzattı. "Al, bunu annen için kullan." Ama Ali paraya bakmadı. "Ben yardım istemiyorum amca."
Ben sadece ekmek almak istiyorum dedi. Bu söz Emir'in içine saplandı. Hayatında ilk defa bir çocuk ona paradan daha değerli bir şey söylemişti. Onur. O akşam Emir evine döndüğünde sessizlik duvar gibiydi. Lüks villanın içi parlak ama soğuktu. Evin her köşesinde karısının anıları vardı ama sıcaklık yoktu. Oturma odasındaki televizyonu açtı ama hiçbir şey izlemiyordu. Düşünceleri sürekli o çocuğa, Ali'ye gidiyordu. Ertesi gün Emir gizlice tekrar Sultanbeyli'ye gitti. Şoförüne bir şey söylemeden arabayı park ettirdi ve yürümeye başladı. Mahalle dar sokaklarla doluydu. Duvarlar döküktü, çocuklar çıplak ayakla oynuyordu. Bir köşede küçük bir baraka vardı. İçeriden öksürük sesleri geliyordu. Emir yaklaştı, kapıyı çaldı. Ali kapıyı açtı, şaşkınlıkla baktı. Amca, sen geldin mi? Annen evde mi? Evet ama hastadır. İçeri girdiğinde gördüğü manzara onu sarstı. Yerde bir yatak, yanında solgun bir kadın. Kadın zorlukla doğruldu. Kusura bakmayın dedi. Oğlum sizi rahatsız mı etti? Emir başını salladı. Hayır, ben sadece yardım etmek istedim. Kadının sesi titriyordu. Yardım değil beyim. Allah razı olsun ama biz kimseye yük olmak istemeyiz. Bu sözler Emir'in kalbini daha da sıktı. Paranın bile dokunamadığı bir gurur vardı burada. Bir süre sessizce oturdu. Sonra bir karar verdi. Bak Ali, annenin iyileşmesi için elimden geleni yapacağım. Ama senin de bana söz vermen gerek. Ali gözlerini kocaman açtı. Ne sözü? Okula gideceksin. Artık sokakta şişe toplamayacaksın. Ali başını öne eğdi. Ama annem, annenin iyileşmesi için ben ilgileneceğim. Sen sadece çalışkan ol. O günden sonra Emir, Ali'nin ailesine gizlice destek olmaya başladı. Annesine ilaçlar, doktora götürülme, yiyecek yardımı ama asla onları küçük düşürmeden. Her şeyi mahalledeki bir dernek üzerinden yaptı. Ali farkında olmadan okula dönmeye başladı. Aylar geçti. Ali'nin gözlerindeki yorgunluk yerini meraka bıraktı. Bir gün öğretmeni Emir'i aradı. Beyefendi, Ali sınıfta olağanüstü başarılı. Ama ben biliyorum, arkasında siz varsınız. Emir telefonu kapattığında uzun süre düşündü. Yıllardır hiçbir şey onu bu kadar gururlandırmamıştı. Bir akşam Boğaz Köprüsü'nden geçerken şehrin ışıkları arasında kendi yansımasını gördü. Artık yalnız bir iş adamı değil, birinin hayatında fark yaratmış bir insandı. Ama kader her zaman olduğu gibi yeni bir sınav hazırlamıştı. Bir sabah Ali'nin öğretmeni tekrar aradı. Beyefendi, Ali'nin annesi dün gece vefat etti. Emir sustu. Uzun bir sessizlik, sonra derin bir nefes.
Cenaze nerede olacak? O gün Emir ilk kez hayatında bir gecekondu mahallesine takım elbiseyle değil, sade bir kıyafetle girdi. İnsanlar şaşkındı. Zengin bir iş adamı, bir işçinin cenazesinde omuzda tabut taşıyordu. Ali sessizce ağlıyordu. Emir elini çocuğun omzuna koydu. Artık yalnız değilsin Ali. O günden sonra Emir, Ali'yi evine aldı. Gazeteler manşet attı. Milyonerin yeni oğlu. Ama Emir için manşetler anlamsızdı. Çünkü o, kaybettiği insanlığı bulmuştu. Yıllar geçti. Ali mühendislik okudu, mezun oldu. Emir'in şirketinde işe başladı. Ama hiçbir zaman unutmamıştı. Bir yabancının merhameti hayatını değiştirmişti. Bir gün Emir'in doğum günüydü. Ofiste küçük bir kutlama yapıldı. Ali elinde bir kutuyla geldi. "Baba, bu senin için." Emir şaşırdı. Kutuyu açtığında içinde küçük paslı bir plastik şişe vardı. "Bu ne?" Ali gülümsedi. "Beni ilk gördüğün gün elimde bu şişeler vardı. Hatırlatmak istedim. Hayat bazen çöplerin arasından bile yeniden doğabilir." Emir'in gözleri doldu. O an anladı ki insanın gerçek zenginliği parayla değil dokunduğu hayatlarla ölçülür. Ve o gece Boğaz'ın ışıkları altında Emir uzun zaman sonra ilk defa gerçekten huzurlu uyudu. Aradan beş yıl daha geçmişti. Ali artık otuz yaşına yaklaşmış, şirketin inovasyon departmanının başına geçmişti. Genç yaşına rağmen hem zekası hem de karakteriyle herkesin saygısını kazanmıştı. Fakat Emir'in sağlığı yavaş yavaş kötüleşmeye başlamıştı. Uzun yıllar süren stres, yalnızlık ve geçmişin ağırlığı kalbinde izler bırakmıştı. Bir akşam ofiste herkes gittikten sonra Emir masasında oturuyordu. Elinde eski bir fotoğraf, karısı ve o zamanki genç hali. Bir de yanında küçük Ali'nin ilkokul fotoğrafı. İkisi de aynı çerçevenin içinde duruyordu. "Hayat ne tuhaf bir yolculuk" diye mırıldandı. "Kaybedersin, sonra hiç beklemediğin bir yerden yeniden başlarsın." Tam o sırada kapı çaldı. Ali içeri girdi. "Baba, hala çalışıyor musun?" "Alışkanlık," dedi Emir gülümseyerek. "Yarınki sunum için her şey hazır. Yeni enerji projemiz onaylanırsa binlerce insan iş sahibi olacak." Emir'in gözleri parladı. "Seninle gurur duyuyorum oğlum. Sen benim en büyük yatırımımsın." Ama o gece Emir'in kalbi dayanamadı. Sabah olduğunda Ali onu ofis koltuğunda başı yana düşmüş halde buldu. Sessiz, huzurlu bir yüzle gökyüzüne bakar gibiydi. Cenazesi büyük bir törenle yapıldı. Basın, politikacılar, iş dünyasının önde gelenleri oradaydı. Ama en önde sade bir takım elbiseyle Ali duruyordu. Tören bittikten sonra kürsüye çıktı ve kalabalığa seslendi. Emir Kaya sadece büyük bir iş adamı değildi. O, bir insanın kaderini değiştiren bir yürek sahibiydi. Eğer bugün ben buradaysam, onun bana gösterdiği güven sayesindedir. Hepinizin içinde bir Ali var. Ama belki de onu fark edecek bir Emir'e ihtiyaç duyuyorsunuz.
Kalabalık sessizliğe gömüldü. O an herkesin içinde bir şey kıpırdadı. Günler geçti. Ali şirkette yeni dönemi başlattı. Emir'in vizyonunu koruyarak ama daha insancıl bir yaklaşımla. Maaşları artırdı, işçilere sağlık sigortası getirdi, eğitim bursları kurdu. Bir çocuğun kaderi bir iş adamının vicdanıyla değişebilir diyordu her fırsatta. Bir gün Emir'in eski defterlerini karıştırırken el yazısıyla yazılmış bir mektup buldu. Zarfın üzerinde Ali'ye doğru zamanı geldiğinde yazıyordu. Elleri titreyerek açtı. Oğlum, eğer bu mektubu okuyorsan artık hayatta değilim demektir. Hayat bana çok şey öğretti ama en büyük ders şuydu. Servet, insanlara hükmetmek için değil, onlara hizmet etmek içindir. Seni tanıdığım gün yeniden doğdum. Bana hayatın anlamını hatırlattın. Şirkette, başarıda hepsi geçici. Ama senin kalbinde ektiğimiz iyilik kalıcı olacak. Beni parayla değil, insanlarla an. Çünkü insanın mirası bıraktığı fabrikalar değil, dokunduğu ruhlardır. Emir. Ali uzun süre ağladı. Sonra defteri kapatıp gökyüzüne baktı. Söz veriyorum baba, dedi. Senin mirasını taşımaya devam edeceğim. Aradan aylar geçti. Şirket büyüdü, Avrupa'ya açıldı. Ama Ali'nin aklı hala çocukluğunun geçtiği mahalledeydi. Bir gün karar verdi. Sultanbeyli'de annesinin yaşadığı evin yerine büyük bir merkez inşa ettirdi. Emir Kaya Eğitim ve Umut Merkezi. Açılış günü geldiğinde yüzlerce çocuk o merkezin kapısındaydı. Kimisi elinde defter, kimisi merakla etrafına bakıyordu. Ali kürsüye çıktı. Ben bir zamanlar sizden biriydim dedi. Sokakta ayakkabısız, aç ama bir insan bana inandı. Şimdi ben de size inanıyorum. Her birinizin içinde ışık var. O ışığı koruyun. Kalabalık alkışladı ama Ali'nin gözleri dolmuştu. Çünkü kalabalığın arasında Emir'in eski fotoğrafını taşıyan küçük bir kız çocuğu vardı. O çocuk Ali'nin geçmişinin yankısı gibiydi. Program bittikten sonra kız çocuğu yanına geldi. Amca, sen Emir amcayı tanır mıydın? Annem onun hikayesini anlatırdı. Ali diz çöktü. Evet tanırdım, o benim babamdı, kız gülümsedi. O zaman sen de onun gibi iyi bir insansın. Bu söz Ali'nin kalbine bıçak gibi işledi ama aynı zamanda içini ısıttı. Çünkü artık hikaye tamamlanmıştı. Gecenin ilerleyen saatlerinde merkezin önünde otururken rüzgar hafifçe esiyordu. Boğazdan gelen serin hava geçmişin fısıltılarını getiriyordu sanki. Emir'in sesi kulaklarında yankılandı. Bir insanın gerçek değeri sahip olduklarıyla değil, paylaştıklarıyla ölçülür. Ali derin bir nefes aldı, gözlerini kapattı. O an İstanbul'un kalabalığı içinde sessizlik hüküm sürdü. Yıllar geçti. Eğitim merkezinden yüzlerce çocuk mezun oldu. Kimi mühendis, kimi öğretmen, kimi sanatçı. Hepsi hayatlarını değiştiren bir adamın, Emir Kaya'nın mirasıyla büyüdü. Bir gün televizyon muhabiri Ali'ye röportajda şu soruyu sordu.
Beyefendi, sizi diğer iş insanlarından ayıran şey nedir? Ali gülümsedi. Benim servetim, insanların bana dua etmesidir. O cümle sosyal medyada yayıldı. Kısa sürede tüm Türkiye'de bir sembol haline geldi. Servet dua ile ölçülür. O günlerde Ali'nin yolu yeniden çocukluğuna çıktı. Aynı sokaktan geçti, aynı köşeye baktı. Şimdi o köşe temiz, duvarlarda çocukların çizdiği resimler vardı. Bir duvarda yazı gözüne çarptı. Bir zamanlar buradan bir umut geçti. Ali gülümsedi. Etrafına baktı, gökyüzüne doğru fısıldadı. Gördün mü baba? Başardık. Gökyüzünde bir martı süzüldü. Sanki cevaben evet der gibiydi. Akşam eve döndüğünde odasının köşesindeki rafta duran küçük plastik şişeye baktı. Tozlanmıştı ama hala oradaydı. Şişeyi eline aldı, camın önüne koydu. Hayat gerçekten de çöplerin arasından doğuyor diye mırıldandı. O anda telefon çaldı. Merkezdeki öğretmenlerden biri arıyordu. Ali Bey, bir öğrencinizin bursu kesilmiş. Ailesi çok zor durumda. Ali hiç düşünmeden gerekirse maaşımın yarısını kesin ama o çocuğun okulu devam etsin dedi. Bu refleks Emir'den miras kalmıştı. Yardım ederken görünmek istemezdi. Çünkü gerçek iyilik sessizlikte büyürdü. Gecenin ilerleyen saatlerinde ofisinde yalnız otururken Emir'in eski ses kaydını açtı. O kayıt yıllar önceki bir toplantıdan kalmaydı. Emir'in sesi yankılandı. Unutma Ali, zenginlik sahip olmak değil dokunabilmektir. Ali gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı. Boğaz'dan geçen gemilerin ışıkları odasına yansıyordu. Dokunabildim, baba, dedi sessizce. Ekranda o geceki şehir manzarası belirdi. İstanbul milyonlarca ışığın bir arada parladığı bir mozaik gibiydi. Ve o ışıkların arasında bir tanesi biraz daha parlaktı. Belki Emir'in ruhu, belki de Ali'nin içindeki umut. Sonraki yıllarda Ali kendi hayat hikayesini kitap haline getirdi. Kitabın adı basit ama derin anlamlıydı. Bir Şişeden Umut. Kitap kısa sürede yüz binlerce insana ulaştı, ilham kaynağı oldu. Televizyonlarda, sosyal medyada herkes o hikayeyi konuşuyordu. Bir iş adamı bir çocuğun hayatını nasıl değiştirdi? Ama Ali hiçbir zaman kahraman olarak görünmek istemedi. Her konuşmasında aynı cümleyi tekrar ediyordu. Eğer bir gün sokakta yardıma muhtaç birini görürseniz yüzünü çevirmeyin. Belki o çocuk bir gün sizin dünyanızı değiştirecek. Yıllar sonra yaşlandığında aynı merkezin bahçesinde otururken küçük bir çocuk yanına geldi. Amca, sen Ali misin? Ali gülümsedi. Evet, sen kimsin? Benim adım Emir. Annem senin hikayeni anlatırdı. Ali'nin gözleri doldu. Emir mi dedin? Çocuk başını salladı. Evet, senin gibi olmak istiyorum. O an zaman durdu. Hayat bir döngüydü. Emir bir zamanlar Ali'nin kaderini değiştirmişti. Şimdi Ali'nin hikayesi bir başka Emir'in kalbine umut ekiyordu. Güneş batarken Ali gökyüzüne baktı. Hayat bir zincir. İyilik elden ele, yürekten yüreğe geçer dedi. Ve rüzgarın sesi arasında Emir'in yankısı duyuldu.
Gerçek zenginlik, kalplerde yaşamak. O an İstanbul'un ışıkları biraz daha parlak yanmaya başladı. Çünkü bir kez daha bir kalp umutla dolmuştu.